Tepeden aşağıya doğru gidiyor. Yolda karşılaşmışlar. Dursun <laughs> yukarı geliyor, Temel de aşağı iniyor. Temel demiş ki giderken, ha bu eşeği nereden aldın? Dursun da demiş ki çarşıdan aldım. Çarşıya. Temel demiş ki sağ demeydim, oğa değilim. <laughs> Eşeğe işaret ederek oğa değilim. Eşeğe <laughs> Dursun'u eşek yerine koyuyor. Sağ demeydim, oğa değilim diyor. Şey diyor.
Biraz geç anlaşılıyor hocam.
Biraz geç.
Hocam pazartesi günü bizim program olacak. Böyle genelleme olarak bu mezun demeyelim de bu <laughs> kursun bitimi şeyinde bir eğlence.
Ha.
Hocam pazar günü parti var kısacası.
Yani bu konuda pazartesi veya pazar ikisinden biri.
Pazar günü mü pazartesi mi? Akşam olacak lan.
Evet.
Hocam verdim 15 lira. Sen niye seviniyorsun?
<laughs> Ya sen niye?
Ama sen katılamazsın.
<laughs>
Ben davet etmedim ya.
Yok. Davet falan yok. Sen bahçede
Hocam bu konuda da biraz
Yani
Evet, şimdi planlamanın yararlarını böylece görmüş olduk.
planlamanın yararlarını.
Daha sonra plan çeşitlerine gelecek dersimizde ondan bahsedeceğiz.
Zaten çalacak hocam.
Planlamanın çeşitleri ve diğer konulara devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Hocam.